Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hafızanızı geliştirmenin en etkili yöntemlerinden biri olan bağlantı tekniğini detaylıca inceleyeceğiz. Eğer uzun listeleri, ders konularını veya günlük bilgileri ezberlemekte zorlanıyorsanız, bu teknik tam size göre. Bağlantı tekniği, hatırlamak istediğiniz bilgileri birbirine bağlayarak bir hikaye oluşturma yöntemidir. Beynimiz görsel, absürt ve ilginç olayları daha kolay hatırlar. O yüzden bilgileri sıradan bir liste yerine mantıksız ve eğlenceli bir hikaye ile ilişkilendiriyoruz. Bağlantı tekniğini nasıl uygularız? Bağlantı tekniği temel olarak üç adımdan oluşur. Hatırlanacak bilgileri belirleme. Bilgileri birbiriyle mantıksız ama akılda kalıcı şekilde ilişkilendirme. Oluşturulan hikayeyi zihinde tekrar ederek pekiştirme. Daha iyi anlamanız için birkaç örnek üzerinde duralım. Örnek bir. Alışveriş listesi ezberleme. Diyelim ki alışveriş listenizde süt, yumurta, ekmek, peynir, deterjan ve pil var. Normalde bir liste hazırlarsınız ama unutabilirsiniz. Bunun yerine bağlantı tekniği ile şöyle bir hikaye oluşturabilirsiniz. Dev bir süt şişesi patlıyor ve içinden uçan bir yumurta fırlıyor. Yumurta bir ekmek somununun üstüne düşüyor ve ekmek çilek reçeli gibi peynir akıtarak ikiye ayrılıyor. Tam bu sırada bir şişe deterjan ekmeği temizlemeye çalışıyor. Ama içinden bir kalem pil fırlıyor ve etrafa ışık saçıyor. Bu hikaye saçma gelebilir ama tam da bu yüzden akılda kalıcıdır. Örnek iki ders çalışırken bilgileri hatırlamak. Matematikte üçgenlerin iç açılar toplamının yüz seksen derece olduğunu hatırlamak istiyorsunuz. Bunun için bağlantı tekniği ile şöyle bir hikaye oluşturabilirsiniz. Üçgen şeklindeki bir pizza masanın üzerine konuluyor. Üzerindeki peynir tam yüz seksen derece sıcaklığa ulaşınca eriyor ve masaya damlıyor. Sonra üçgenin içinde saklanan bir termometre ortaya çıkıyor ve tam yüz seksen dereceyi gösteriyor. Bu hikaye, yüz seksen derece bilgisini bir görselle ve mantıksız olaylarla ilişkilendirdiği için daha kolay hatırlanır. Bağlantı tekniğini daha etkili kullanmak için ipuçları. Görselleştirin hatırlamak istediğiniz şeyleri, zihninizde canlı imgelerle canlandırın. Hareket ekleyin. Nesnelerin uçtuğunu, patladığını veya birbirleriyle etkileşim kurduğunu hayal edin. Duygular ekleyin. Mizah, korku, şaşkınlık gibi güçlü duygular ekleyerek hatırlamayı kolaylaştırın. Abartın. Nesneleri devasa hale getirin, renklerini değiştirin, uçurup kaydırın. Kişiselleştirin bilgileri, kendi ilgi alanlarınıza bağlayarak daha kalıcı hale getirin. Tekrar yapın hikayeyi, birkaç kez gözünüzde canlandırarak pekiştirin. Hadi uygulayalım. Şimdi bir ödev zamanı. Günlük hayatta hatırlamakta zorlandığınız beş farklı kelimeyi seçin ve onları birbirine bağlayan absürt bir hikaye oluşturun. Hikayelerinizi yorumlara yazın, en yaratıcı bağlantı hikayelerini birlikte inceleyelim. Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca, gelecek videolarda hangi teknikleri anlatmamı istersiniz? Yorumlara yazın, birlikte keşfedelim. Görüşmek üzere.